Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda on sekiz Şubat tarihli yabancı takas oranları raporunu inceleyeceğiz. Raporumuzdaki verilere baktığımızda BIST otuz içerisinde yüksek yabancı takas oranına karşın Astor, Pegasus, Türk Hava Yolları ve Kozal hisselerinde yabancıların pozisyonlarını artırdıklarını, Koç Holding, Tüpraş, Tofaş ve Emlak Konut hisselerinde ise pozisyon azalttığını görüyoruz. Hisselerin detayına inelim. Astor'un yabancı payı yüzde otuz dört nokta otuz yedi. Haftalardır öne çıktığını videolarımızda ifade ediyoruz. üç ayda yirmi bir puan yabancı payı artışı yaşadı. Son haftadaki artışı ise yüz yirmi üç baz puan. Pegasus'ta yabancı payı yüzde otuz bir nokta yetmiş dört. Haftalık periyotta Anadolu Efes'ten sonra en yüksek yabancı artış yaşayan ikinci hisse oldu. Türk Hava Yolları'nın yabancı payı yüzde yirmi sekiz nokta elli üç ve Kozal'ın da yabancı payı yüzde yirmi iki nokta elli beşe yükseldi. BIST otuz içinde yabancı payı düşen hisselere döndüğümüzde ilk beş içerisinde yer alan Koç Holding otuz baz puan azalış gösterdi ve yabancı payı yüzde kırk dört nokta on dokuza geriledi. Tüpraş'ta yüz on yedi, Tofaş'ta üç yüz altmış sekiz ve Emlak Konut'ta da elli yedi baz puan azalış yaşandı. Saydığımız hisselerin tamamı da son üç ayın en düşük yabancı payına gerilediler. Yabancı payları oranlarına göre Turkcell, Akbank, BİM, Koç Holding ve Sabancı Holding en yüksek yabancı payına sahip ilk beş hisseyi oluştururken Kontrolmatik, Sasa, Petkim, Garanti ve Hektaş da son beşi oluşturdular. Bir de son haftada yaşadığı artış ya da azalışla gözümüze çarpan hisse senetlerine bakalım. Az önce Anadolu Efes'ten bahsetmiştik. Efes son üç aylık zaman diliminde bin beş yüz seksen baz puanlık azalış yaşamasına rağmen son bir haftada üç yüz baz puan artış gördü. Geçtiğimiz haftanın da en yüksek yabancı artışı yaşayan hissesi oldu. Yabancı pay azalışında ise Tofaş dikkat çekiyor. Tofaş raporumuzdaki tüm zaman dilimlerinde yabancı pay azalışı yaşadı. Son haftada ise üç yüz altmış sekiz baz puanlık düşüşü mevcut. BIST yüz şirketlerinin yabancı pay değişimlerine bakalım. Pegasus, Koza Altın, Astor altı aylık, İşçi, Kardemir Denizli, Migros'ta bir aylık zaman diliminde yabancı payındaki düzenli artış, Tofaş, Tüpraş altı aylık, Mavi, Emlak Konut'sa üç aylık dönemde yabancı payındaki düzenli azalışla öne çıkıyor. Haftalık yabancı takas değişimlerinde ise Efes, Pegasus, İşçi'de artış, Tofaş, Limak Çimento ve Mavi'de de azalış meydana geldi. BIST yüzün yabancı payı da yüzde otuz altı nokta seksen dört seviyesinde bulunuyor. Evet, bu haftalık raporumuzu özetledik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.